Merhaba arkadaşlar, açı açı benzerliği ikinci testin çözümleriyle birlikteyiz. İlk soruda A B C üçgeni ile E B D üçgeni benzermiş. A açısının karşılığı diğer üçgende E açısı olacaktır. Yani A'nın eşi E olacaktır. A seksen derece ise büyük üçgende, küçük üçgende burası da seksen derece olacaktır. Bizden istenen neresi? A D E, yani şuradaki açının e, alabileceği en küçük tam sayı değeri sorulmakta. O zaman buradaki açıyı tam sayı olarak bir derece alırsak arkadaşlar, bu ikisinin toplamı buradaki dış açıyı vereceği için e, buradaki A D E açısı en az seksen artı birden seksen bir derece olarak bulunacaktır. İkinci soruda A B C eşkenar üçgeni verilmiş. O zaman şuradaki açıları gösterelim. Şurası altmış derecedir. Şuradaki açımız da altmış derecedir. Bir de arkadaşlar e, şuradaki açımıza e, B A D açısını alfa dersek bu ikisinin toplamı, bu iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı verecektir. Yani altmış artı alfa yapacaktır. E burada altmışı varsa tekrar buraya alfa kalır. E, buraya da beta dediğimiz zaman şöyle gösterirsem alfa beta altmış varsa altmış alfa mecburen burada da beta olacaktır. E, bu açılar aynıysa bu iki üçgen benzerdir. O zaman aynı açıların karşısındaki kenarları oranlayabiliriz. Örneğin e, alfanın karşısında büyük üçgende B var. Burada alfanın karşısında D var. Eşittir diyelim. E, burada beta'nın karşısında A var büyük üçgende. Küçük üçgende beta'nın karşısında da C var. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak B çarpı C ifadesi A çarpı D'ye eşit olacağı için cevap B'dir. Üçüncü soruda bir A B C dik üçgeni verilmiş. Açılarımızı isimlendirirsek burası alfa, burası doksan, burası beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı doksan. Alfa doksan, mecburen buraya da beta gelecektir. Ee, küçük dik üçgenle büyük dik üçgenin iç açıları aynı oldu. Dolayısıyla bunlar benzerdir. Küçük üçgende yani B D E üçgeninde alfanın karşısında üç var. Büyük üçgende alfanın karşısında altı var. Yani benzerlik oranı K dersem bir bölü ikiymiş. E, bir diğerinin iki katıymış. E, dolayısıyla büyük üçgende doksanın karşısında on varsa küçük üçgende doksanın karşısında bunun yarısı yani beş olacaktır. üç var, beş var. Özel üçgenlerden üç, dört, beş üçgeni olduğu için B E uzunluğu dört santimdir. Dördüncü soruda iki üçgen verilmiş. Buradaki üçgenleri isimlendirirsek, açılarını isimlendirirsek buraya alfa diyelim. Burası beta olsun. Burasına da teta diyeyim. Şimdi alfa, beta, teta var. E, şu açılar aynı olduğu için mecburen buraya da alfa diyeceğim. E C B üçgeninde alfa var, beta var. Dolayısıyla burada da bir teta olacaktır. E, iki üçgenin açıları aynı. Dolayısıyla bunlar benzerdir. E, aynı açıların karşısındaki kenarları oranlayabiliriz. Burada alfanın karşısında üç var.
E, buradaki alfanın karşısında dört var. Yani benzerlik oranımız üç bölü dörde eşitmiş. Onun dışında e, burada A D B üçgeninde teta'nın karşısında dikkat edersek dokuz var. Buraya yazayım. Diğer üçgende yani E B C üçgeninde teta'nın karşısında üç artı x var. Onu da buraya yazalım. E, buradan bu bunun üç katıysa <clears throat> affedersiniz. Bu da bunun üç katı olacaktır. dört çarpı üçten burası on iki yapar. Dolayısıyla aradığımız x uzunluğu dokuz olur. Beşinci soruda A B C ve D E C üçgenleri benzermiş. A açısının karşılığı diğer üçgende D olacaktır. Yani buraya alfa dersem burada da buraya alfa demem lazım. B açısının karşılığı şurada E olacaktır. Buraya beta dersem buraya da beta demem lazım. O zaman burası teta ise şöyle gösterelim. Burada da burası teta olacaktır. Yani burası açıortay oldu arkadaşlar dikkat edersek. Dolayısıyla D noktasından farklı bir renkte gösterirsem e, örneğin e, B C'ye indireceğim yükseklikle D noktasından e, C'ye indireceğim yükseklikle D noktasından B C'ye indireceğim yükseklikler aynı olacaktır. Çünkü bir açıortay doğrusu üzerinde aldığımız bir noktadan e, kollara indirdiğimiz yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla doğru cevap D'dir. Altıncı soruda A B C üçgeni ile A D E üçgeni benzermiş. Şurada otuz var. Yanına alfa dersem arkadaşlar B A C açısı otuz artı alfa yaptı. E, benzer olduğu için D A E açısı da otuz artı alfa yapacaktır. Alfası buradaysa buraya da otuz kalır. Bunu yazalım. Onun dışında e, buradaki C'nin diğer üçgendeki karşılığı E olacaktır. C açısının diğer üçgendeki karşılığı E, E olacaktır. Burada C'de yirmi varsa E'de de yirmi olmak zorunda. yirmi otuz daha iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir dış açı verdiği için burası elli derece yapar. Zaten bizden A F D açısının ölçüsü istenmekteydi. A F D'ye bakarsak bunun ters açısı yani şurası olduğu için cevap B'dir. Yedinci soruda verilenlere göre A E uzunluğu sorulmuş. Açıları isimlendirelim. Örneğin burada alfa olsun. E, buradaki açıya beta diyeyim. Buna beta dediysem bunun aynısı burada olduğu için buraya da beta demem lazım. seksen varsa şuraya da yüz demem lazım. Şöyle gösterelim. Şimdi bir üçgende iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bir dış açı verecek. Alfa ile beta'nın toplamı A D C'yi verecek. E, beta buradaysa tekrar buraya alfa koymak zorunda. Alfa yüz beta varsa alfa yüz mecburen C açısı da beta olmak zorundadır. Burada dikkat edersek arkadaşlar bu iki üçgenin açıları birebir aynı oldu. Dolayısıyla bunlar benzerdir. Burada yüz derecenin karşısında dört varsa büyük üçgende yüz derecenin karşısında sekiz var. Yani benzerlik oranımız bir bölü iki oldu. dört bölü sekizden bir bölü iki oldu. Buraya yazalım.
Ee, bizden istenen neresi ona bakacağım. A E uzunluğu istenmekte. Ee, ona geçmeden önce buradaki e, orana devam edelim arkadaşlar. Ee, burada e, alfanın karşısında iki var. Büyük üçgende. Alfanın karşısında şurada x var. O zaman şöyle yazalım. Alfanın karşısındaki x'in e, buradaki alfanın karşısındaki iki oranı. Dolayısıyla e, buradaki eşitlikten dolayı x'imiz bir çıkacaktır. Bir de büyük üçgene bakarsak A B C üçgenine beta beta var. Yani ikizkenar üçgendir. Şöyle göstereyim. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşittir. A B sekiz ise A C'nin tamamı da sekizdir. bir buradaysa aradığımız yer yedi birim olarak bulunacaktır. Son sorudayız arkadaşlar. A B D üçgeni ile C B A üçgeni benzermiş. A'nın karşılığı diğer üçgende C olacaktır. Yani şuraya alfa dersem diğer üçgende buraya alfa demem lazım. B'ler ortak. O zaman buraya beta diyelim. E, alfa beta teta dersem şöyle. Büyük üçgende de alfa beta var. Bunun tamamı şöyle gösterirsem teta olacaktır. Burası tamam. Şimdi A B uzunluğunu bilmiyorum. Orada x diyeyim. E, küçük üçgende e, bunlar benzer oldu. Açılar aynı olduğu için. Küçük üçgende e, teta'nın karşısında x varsa büyük üçgende teta'nın karşısında şöyle görürsem on iki olacaktır. Buraya yazalım. Eşittir diyorum. Onun dışında e, burada e, küçük üçgende alfanın karşısında dört var yazıyorum. Büyük üçgende alfanın karşısında da x var. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam x kare ifadesi eşittir kırk sekiz olacaktır. X eşittir kök kırk sekiz dersem aradığım x uzunluğu dört kök üç olarak bulunacaktır.